2024 yılına kadar bu 150 euro idi. 1000 liralık bir ürün arkadaşlar, gümrük vergisi %60 olarak hesapladığımız zaman bir taraf şatafat içinde gezerken lan oğlum avukat benimle konuşamayacaksa beni nasıl savunacak? Milletvekili temsil ettiği milletten korkuyorsa o zaman bu milleti nasıl temsil edecek, ben bunu anlamıyorum. Ben vatandaştan korkuyorsa bu vekil o zaman vekalet etmeyecek, yapmayacak arkadaş. Yani hiçbir vatandaşının kalkıp da BMW'nin ya da Mercedes'in satış rakamlarıyla bırakın gurur duymayı, ilgilendiğini dahi düşünmüyorum. Selamlar sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Evet, son yayınlanan kararname ile son yapılan düzenleme ile arkadaşlar, daha önceden yurt dışından getirilen ürünlerin 30 euroluk vergi muafiyeti kaldırıldı. Bununla ilgili biliyorsunuz daha önceden 2024 yılına kadar bu 150 euro idi. 2024 yılında 30 euroya düşürüldü. Yine aynı yıl yapılan yeni bir düzenleme sonrası 30 euroluk sınır 27 artı 3 şeklinde düzenlendi. Yani 27 euro ürün ücreti, 3 euro kargo ücreti şeklinde düzenlendi ve 30 euroya tamamlandı. Ama son işte dün çıkan düzenleme sonucu bu 30 euroluk vergi muafiyeti de kaldırıldı. İnsanların kendi çıkarları için, yani 2 kuruş daha az verip kendi bütçelerini kar etmek için 2 kuruş daha az verip yurt dışından getirdikleri işte Temu olsun ya da Alibaba olsun, AliExpress olsun gibi sitelerden, uygulamalardan getirdikleri ürünlere kadar düştü ülke. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, ya işte vergisini veren şirketler var, bilmem bu şirketler zarar ediyor falan filan. Ya arkadaşlar, birincisi bunu yapan vatandaş zaten yılda 5 tane, bir takvim yılı içerisinde 5 taneye kadar hakkı var. Üstünü yapamıyor. Yani bu kişisel kullanım için. İkincisi, vergisini veriyor dediğin işletmeci bunun ne kadarını vergi olarak veriyor? Orası tartışılır zaten.
Yani şöyle bir hesaplama var arkadaşlar, şu an önümde açık. Biliyorsunuz bu vergilendirme Avrupa Birliği ülkeleri ve Avrupa Birliği olmayan ülkeler şeklinde ikiye ayrılıyor. Avrupa Birliği ülkelerinden yapılan ithalata %30, Avrupa Birliği dışı, buna Çin, Amerika, İngiltere dahil ülkelere de %60 şeklinde bir durum söz konusu. Artı bunun getirilen ürünün özel tüketim vergisi kapsamına girip girmediğiyle beraber o da vergiyi katlıyor. Şöyle bir örnek var. 1000 liralık bir ürün arkadaşlar, gümrük vergisi %60 olarak hesapladığımız zaman, ki bunun genelde Çin'den getirilen, Temu üzerinden getirilen ürün olarak düşünülmüş. %60'ı 600 lira ediyor. Bir de bunun vergisiyle de bitmiyor arkadaşlar. Gümrük sunum ücreti artı damga vergisi var. 150 lira şeklinde bir tahmini rakam sunmuş platform. Yani 150 lira ve 600 lira 750 arkadaş, yani %75'e çıkıyor. Yani 1000 liraya aldığın ürün 750 lira vergi oluyor. Tabii bunun bir de dediğim gibi aynı zamanda gümrük, yani düzeltiyorum, özel tüketim vergisi durumu da oluyor. %20 özel tüketim vergisi 200 lirada onu koysak arkadaşlar ne yapıyor? 950 lira. Yani bir ürün bize, bir ürün devlete alıyoruz. Burada hesaplama aynı bu şekilde. Yani insanlar buradan ne alıyordu? Çok çok alıp da eskiden 30 lira vergi muafiyeti olduğu zaman telefon getiren yoktu. Hoş. Ne getiriyordu? İşte kulaklık olsun, aparat olsun, telefon, kılıf bilmem neyi olsun ya da o bu. Adam araba almıyordu sonuçta Temu'dan. Ne alacak? Robot süpürge almıyordu sonuçta. Onların da hani de ki robot süpürge aldı. O 30 euro arkadaş, yani Şimdi şöyle söyleyeyim. Aynı ürün Türkiye'de çok korkunç rakamlara satılıyor. İnsanlar da yani zaten geçim derdindeler. Zaten darboğazdalar. Bunun üzerine bir de insanlara bu şekilde sanki mal sahibi olmasını engellercesine bir durum söz konusu, bir engelleme söz konusu. Şimdi burada şunu kimse düşünmüyor. İşte bir kesim var, aynı benim dediğim gibi ya insanlar 3 kuruş kar edeceğim diye yani uğraşıyordu. Onun da önüne geçtiler. Diğer kesimse işte ya arkadaş millet vergisini veriyor falan filan diye savunan kesim var. İkiye ayırma. Kimse şunu sormuyor arkadaşlar. Bu düzenlemeyi yapan otorite bu vergilerin hangisini veriyor acaba? Ya bu vergi neden sürekli vatandaşın sırtına vuruluyor? Neden vurun abalıya oluyor? Neden yani bir taraf şatafat içinde gezerken, eğlenirken, gününü gün ederken bunun ekonomiye etkilerini vergi yoluyla yani vatandaşın sırtına yükleniyor. Şimdi bir gün kamuda, yanlış olmasın geçen yıldı, yanlış hatırlamıyorsam geçen yıldı ve şu anki Ekonomi Maliye Bakanı'na soruyorlar işte kamuda kısıtlamalara gidilecek, işte tasarrufa gidilecek gibi bir açıklama sonrası işte milletvekili ve bakanlara da kapsıyor mu bu diyor. Güvenlik gerekçesiyle. Lan oğlum ne güvenliği, Allah'ını seversen o adam beni temsil ediyor ya. Beni temsilen orada. Ya ne güvenliği ya? Şimdi bir gün bir muhabbet oldu arkadaşlar. Örnek vererek açıklamak istiyorum. Ya avukatlık bir muhabbet oldu. Avukatla görüşmek istediğini, arkadaşım avukatla görüşmek istediğini söyledi. Aracı konuşuyor bizle. Diyor ki avukat diyor yoğun diyor, konuşamaz falan. Lan oğlum avukat benimle konuşamayacaksa beni nasıl savunacak? Ya aynı şekilde bu milletvekili temsil ettiği milletten korkuyorsa o zaman bu milleti nasıl temsil edecek, ben bunu anlamıyorum. Yani zaten temsil ettiğini düşünen yok. Böyle olduğunu kimse iddia edemez.
Çok söyledim arkadaşlar. Yani bir milletvekilinin seçildiği seçim bölgesine gidip de sorunlarını araştırıp daha sonra bunu meclis çatısı altında görüşmeye olması gereken işleyiş bu. Ama böyle bir görüşmeye açılma gibi bir durum ben düşünmüyorum yani. Ben vatandaştan korkuyorsa bu vekil o zaman vekalet etmeyecek, yapmayacak arkadaş. Yani zamanında iktidardan bir şahıs şöyle bir cümle kurmuştu. Askerlerle ilgili, asker ekstra bir iş mi yapıyor, ölmek için maaş alıyor. O zaman yapmıyor, korkuyorsa yapmayacak gibisinden bir söz etmişti. Yani kim ölmek için maaş alır onu da sormak lazım şahsiyet size. Ne bileyim, burada da aynı şekilde bu vekil tayfası o zaman vatandaştan korkuyorsa, vekalet ettiği vatandaştan korkuyorsa o zaman temsil etmeyecek. Yani yok öyle 2 yılda, aslında biz burada kendi kendimize yok öyle bilmem ne diyoruz ama 2 yılda ne güzel ya, 2 yılda emekli olayım. Onu da 2 yılı öyle gelip gelip gidip süs gibi, turist gibi gel git gel git. Yani öğrenciler mesela hani böyle haşarı haylaz öğrenciler olur. Onlar bile daha fazla işleyişe katılıyorlar. Onlar kadar katılmayan nice milletvekilleri var. 600 tane dediğim gibi ya, 81 tane milletvekili koyacaksın. Yani nüfusu 5 milyonu geçen vilayetlerde 2 tane koy. Bir kuzey, bir güney, ya da bir doğu, bir batı, vilayetin konumuna göre bitti gitti. Zaten 5 milyona geçen kaç tane? 3 tane, yanlış olmasın. 3 tane vilayet var. Ankara, İstanbul, İzmir. Bitti. Yani bunlara da 2 tane milletvekili koy. Geri kalan 78 tanesine birer tane koy. Yeter, bitti gitti. Yani ne sorunu var ki? Yani ne sorunu çözüyorlar ki? Vatandaşın yararına bugüne kadar hangi bir şey alınmış, hangi bir önlem alınmış? Yani varsa yoksa ya şirketler ki kallavi şirketler için zaten bu böyle gel, bu dünyanın her yerinde böyle de ama bu kadar da göstere göstere olan kaç tane yani üçüncü dünya ülkeleri vardır arkadaşlar. Yani biz kendimizi Almanya bizi kıskanıyor. Ya Almanya dediğin ülke bugün BMW'yi, Mercedes'i, bugün Audi'yi, Volkswagen'i üreten ülke, Opel'i üreten ülke. Sen kimsin ya? Yani Almanya bizi kıskanıyormuş. Almanya dediğin soyutlaştırdın, kim kıskanıyor acaba? Vatandaşı mı? Lan vatandaşının, ben hiçbir vatandaşının kalkıp da BMW'nin ya da Mercedes'in satış rakamlarıyla bırakın gurur duymayı, ilgilendiğini dahi düşünmüyorum. Ama biz TOGG diyoruz, gururumuz diyoruz, bilmem neyimiz diyoruz. Lan TOGG dediğin arabanın biliyorsunuz şirketler işte şeyleri var. Onun o beşli baba yiğit dediğimiz şey var. O şirketler var. Ya senin cebine girmiyor ki bunun satı. İsterse milyarlar satsın. Senin cebine bir kuruş para mı giriyor? Girmiyor. Bu şirketlere giriyor giren. Yani aynı şekilde Almanya, yani dünyaya kaç tane Mercedes, BMW sattığını çok mu umrunda bile değil vatandaş. Ha, ne olur belki oraya yatırım yapmıştır. Hisse senedi vardır. Satış rakamlarıyla ilgileniyordur. Yani ona göre payını artırıyordur, azaltıyordur ya da ona göre temettü bekliyordur. Bilmem nedir, öyledir, böyledir. Onun dışında ben kalkıp da Almanya'nın, bir Alman'ın BMW ile Mercedes'le övündüğünü düşünmüyorum. Ya da bir Porsche'la övündüğünü düşünmüyor. Ya biz diyoruz ki ya şöyledir, böyledir. Ya arkadaşım, bir ekonomi diye gerçek var, olgu var. Biz bu gerçeği hep göz ardı ediyoruz. Ya evde ben tok kaynatmıyorum. Benim evde kaynattığım patates, yani soğan, biber, patlıcan, o bu. Ben onların fiyatlarıyla ilgileniyorum. Ben onların satış rakamlarıyla, bana ne yani TOGG'un kaç tane sattığından. Yani millete veriyor gazı, veriyor gazı hükümet yönetici kesimi. Şöyle söyleyelim o zaman. Kaç tane bürokratın ya da milletvekilinin makam aracının TOGG'a çevrildiğini bir söyleyin bakalım ya. O zaman diyelim ki ha siz haklıymışsınız diyelim.
Bilmiyorum. İnsanları derin derin bir fareli köyün kavalcısı misali derin bir uykuya sevk ettiler. İnsanlar geçim derdi peşinde. Gelişmiş ülkelere bir bakıyorsun arkadaşlar. Örnek Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka, dünyanın mutluluk sıralamasında ilk 5'inde 10'unda olan ülkelere, Singapur bakıyorsun. İnsanların derdi hayvanların göç güzergahının bozulması, işte küresel ısınma. Tabii bu hepimizin sorunu aslına bakarsanız ama gibi böyle değişik alengirli şeyler. Ama bizim gibi ülkelerdeki vatandaşlara bakıyorsun. Yani bizim ligimiz, bizim klasmanımız bakmayın. El Salvador, Meksika, Arjantin, ne bileyim bu tarafta Çad, Somali, o kadar da olmasa bile öyle ülkeler. Yani kalkıp da Almanya kıskanıyor falan. Neyse, bizim klasmanımızdaki ülkelerin vatandaşına bakıyorsun. Hep geçim düşüncesi, geçim sıkıntısı düşüncesi olduğu için hiç böyle yukarıda ne olup ne oluyor diye, çünkü insan kafasını yere eğiyor, düşünüyor akşam ne yiyeceğiz? Yani sabah çocuk okula ne götürecek? Sabah çocuğum aç mı gidecek? Akşam okuldan gelince ne yiyecek? Bunları düşün. Anne bunu düşünüyor. Baba yani bu hafta dolabı bırakın doldurmayı, dolaba bir şey koyamadım derdinde. Bunları düşünmekten yukarıda neler olup neler bittiğini zaten göremiyor. Görmeye çalıştığı zaman da zaten absürt absürt, abidik gubidik, garip garip şeyler çıkıyor. O onun bilmem neresine ne yapmış, bu bunun bilmem neresine bakmış, o öyle olmuş, bu böyle olmuş. Garip garip şeyler piyasaya çıkıyor, peyda oluyor. Uyuşturucu dozu artırılıyor. Böyle garip şeyler oluyor. Yani arkadaşlar, yani vatandaşın derdi geçim sıkıntısı olduğu için kusura bakmasın. O birkaç tane bilmiyorum hangi dünyada yaşadığını bilmediğim insanlar var, vatandaş var. Hala işte kafelere gidin dolu. Yok işte araba bilmem o kadar araba satılıyor. Evet, satılıyor olabilir arkadaşlar. Yani şimdi TÜİK 4 kategoriye ayırmış. Düzeltiyorum, 5 kategoriye ayırmış.
Gayri safi yurt içi hasılanın %20'sine sahip olan kesim, ikinci %20, üçüncü, dördüncü ve beşinci %20 diye şeklinde gidiyor. Şimdi o söylediğiniz kategori, söylediğiniz insanlar orayı burayı dolduran ve o satış rakamlarına katkı sağlayan, o arabaları alan mesela Otomobilciler Federasyonu ya da ne bileyim işte TÜİK'in açıkladığı şu kadar araba satıldı diye konuşulan ve geçen yıldan şu kadar fazla satıldı diye söylenen, açıklanan rakamlarda ki rakamlara katkı eden vatandaşlar birinci ve ikinci kategoridekiler. Yani 3, 4, 5'in böyle bir hevesi bile yok arkadaş. Çünkü adamların yani matematik ortada ya. Adam 18 bin lira para alıyor. Hadi 28 bin lira asgari ücretle geçiniyor diyelim. Bu adamın ev kirası 20 bin lira. Yani elektrik, su, doğalgaz diyelim. Hadi doğalgazı varsa. Yoksa ne bileyim kömür, odun artı kendi telefon faturası. Şimdi insanlara bir telefonu bile çok görüyorlar. Diyorlar ki ya çıkar cebindeki telefonu. Ulan arkadaş ya cebimdeki telefonu bana devlet vermedi. Bu ne gibi bir devletin ekonomisinin iyiye işaret olduğunu gösteriyor. İnsanlar aç lan, adam bunu her gün almıyor. Bu telefonu bir kereye mahsus oluyor. Onu da güç bela alıyor. Onu da aldığı gün zırhlı kılıflara koyuyor. Bir telefon parasının 1/3'ü kadar para ödeyip zırhlı kılıflara koyuyor ki başına bir şey gelmesin diye. Yani kundaktaki bebeğe o kadar göz kulak olmuyor. Çünkü pahalı. Ondan sonra vatandaşa diyorlar ki çıkar cebindeki telefonu. Lan benim vatandaşım cebindeki telefonla yani hak etmiyor mu bunu ya? Hani bir Türk dünyaya bedel diyorsun. Ya da ne bileyim bir Müslüman diyorsun. Bir Müslüman o telefonu kullanmayı hak etmiyor mu? Ya da bir Türk o telefonu kullanmayı hak etmiyor mu? Ya bırakın arkadaşlar bu telefon, milletin cebindeki telefonu da o meclis çatısı altındakilerin cebindekilere bakın. Altındaki arabalara bakın. Evindekilere bakın. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.